Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma modu oynuyoruz. Oynanan gün sayısı 0. Şu anlık biz bakalım Minecraft'ı ne kadar sürede bitirebiliriz acaba? Ben diyorum ki 100 günden fazla bitiririz. Çünkü kolay değil oyunu bitirmek. Konum da gözüküyor arkadaşlar bu arada. Birazcık dolaşalım. Köy bulursak köye gideriz. Arkadaşlar ben birazcık maden yapmak istiyorum. Özellikle elmas bulmak. Arkadaşlar konumu açtım. Çünkü elmas bulmak daha rahat olur. Özellikle redstone bulduğumda. Arkadaşlar size elmas nasıl kolay bulunur onu söyleyeceğim şimdi. Like atın ilk önce. Arkadaşlar şimdi kolay elmas bulmak için redstone'un bulmak gerek. Redstone'u bulduğunuzda redstone'un ya önünden arkasından aşağı doğru böyle inmeyerek atıyorum redstone'u bu taş, tamam mı? Ben bunu buldum. Buraları full kasacağım. Hiç aşağı falan inmeyeceğim. Yukarı çıkmayacağım arkadaşlar. Bu da size bir bilgi. Ama arkadaşlar eğer ki çıkarsanız elmas bulma olasılığı daha az olur. Şimdi ilk önce bir tahta kazma yaptık. Hemencik bunları alalım. Şuraya. Arkadaşlar resmen kömür damarı bulmuş gibi hissediyorum kendime. Yani hep kömür var gibi. Ama yapmadık. Bunu alalım şimdi. Yeni taş kazmamış. Hemen şöyle kazalım. Ne kadar aşağı inerseniz arkadaşlar o kadar fazla redstone bulabilirsiniz. Arkadaşlar vallahi kömür damarı bulduk resmen. 5 tane kömür yeterdi vallahi. Fazlasıyla alın. Şu anlık yapacağımız bir şey yok ama ben burayı kasacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben köy bulup geliyorum. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Direkt videoyu açtım. Şuna bak. Toprakta nasıl ağaç doğduysa merak ettim. Burada demir bulabiliriz. Hemen iyice gözümüzden geçirelim. Aa, sol tarafta var. Onu ben oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Buraya düştüm. Hemen kıralım. Zıplaya zıplaya geldim. Etrafına dolaştım. Az çıkacak kesin. Şimdi böyle. Oha, aşağıda da varmış. Şuraya şöyle. Bugün şanslıyız ha. Evet. 7 tane demir. Arkadaşlar 10 numara aslında bu kadar bile olmaz. 3-4 tane bile zor çıkıyor. Bir tane bile. 11 tane oldu. Aşağıda altın da var gördüm. Ama altın fazla işe yaramaz. Başka kalmış mı demir? Bakalım. İyice bakalım. Slime. Ama ben onu nasıl öldüreceğim? Arkadaşlar ben altını toplayıp hemen geliyorum. Çünkü slime'dan kaçmam gerek. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anlık fırında tam olarak 45 tane demir yapmış. Ama arkadaşlar baktım ki arkamdan zombi geliyor. Ben de son gücümle kaçtım. Şimdi arkadaşlar ben nasıl ineceğim? Bu tepeye o kadar zor tırmandım ki şuradan. Heh. Evet, tebrikler. Öldük. Ama arkadaşlar doğduğumuz yere geri geldik. Hemence köy bulmamız lazım arkadaşlar.
Ben köy bulup geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar tam da önümüzde köy varmış. Yani nasıl diyeyim? Ben geldikten sonra bir baktım ki sol doğru döndüm. Bakarken turuncu turuncu şeyler gördüm. Bir tane. Bir tane zümrütümüz oldu. Zümrüte bir şey alırız. Zümrüte güzel bir şey takas ettiririz. Burada demirci vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Abicim evini güzel yere yapmışsın. Buradan nasıl çıkıyorsunuz diyecektim. Geç köylü kardeş. Burada hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Golem var. Golemi de öldürmek istemiyorum. Neden derseniz arkadaşlar. Öldürünce çok şey oluyor. Biz buradan çıkmadık. Arkadaşlar ben demirciyi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an demirci bulamadım ama karşımızda gördüğünüz gibi şey var. Ne diyor? Nether'a gitmek için isim veriliyor. Neydi ismi, unuttuk işte. Hemen gidelim. Orada bir şeyler yapmaya çalışalım. Oo, iki tane dokuzluk aldım. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz bakın. Üzerine geçtiğimiz yani eğilip geçtiğimizde hiçbir şey yok. Ama şu anlık o bize zarar veremez. Oo, güzel. Hepsini böyle. Çakıl taşı. Çakmak yapabiliriz. Arkadaşlar bizim bunu tamamlamak için çok fazla şey ihtiyacımız var. İlk önce çalışma masamızı koyalım.
Sonra çalışma masamızdan bir tane demir kazma yapalım. Demir kazma ile arkadaşlar şu altını alabilir miyiz? Arkadaşlar sende bir tane altın yok muydu demeyin. Vallahi onu da ben taş kazmayla kırdım diye yok. Ne yapsak ne yapsak, içinde hiçbir şey kalmadı. Çakmak yapalım. Tamam, çakmak kalsın. Yaptığımız güzel oldu. Obsidyen demirle kırılır. Kırılır. Arkadaşlar o zaman ben hemen aşağı doğru buradan kazmaya başlıyorum. Tam elmasın olduğu bölgelere gelince görüşürüz. Arkadaşlar şaka mı? 7 tane elmas var. Ama o kadar derini kastım. Bence hak ederim. Baksana da buradan bile gözüküyor. Nasıl çıktın derseniz burayı ayarlamıştım. Burayı tam çıkarken meğerse arkadaşlar şurayı ayarlamışım. Oraya çıktığım için birazcık canım eksildi. Şimdi biz elmasla ne yapabiliriz? 7 tane elmasımız var. Biz elmasla altında yapabiliriz. Altına böyle kalsın, çoğalmasın. Bir demir yapalım. Bir tane de ekstradan demir kazandık. Bakalım. Ray nasıl yapılıyor ona bakalım. Şu anlık yapalım. Arkadaşlar bir tane daha tahta lazım. Bence tahta yapalım arkadaşlar. Kalkan yapalım. Bir sonraki bölüme kadar arkadaşlar ben şey yaparım. Birazcık daha güçlendireceğim kendimi arkadaşlar. Buraya ev yaparız. Ev yapımından görelim. Ve kalkanımızı yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle yapılmıyor muyuz? Adamımız.
Yeni gelmiş. Ha. Normalde bu yoktu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.